Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle 11. sınıf Türk Dili Edebiyatı 1. dönem 1. yazılının cevap anahtarını oluşturacağız. Burada gördüğünüz yazılı sınavı biz kendi okulumuzda bizzat uyguladık. Benim öğrencilerim için cevap anahtarı olacak. Diğer arkadaşlar için de örnek bir sınav kağıdıdır. Biliyorum sınav haftasındasınız. Bu hafta çok yoğunsunuz. Allah hepinize yardım etsin. Umarım sınavlarınız dilediğiniz gibi güzel geçiyordur. Sınavımız bir hikayeyle başlıyor arkadaşlar. Hikayeyi şöyle hızlıca bir okuyalım. Sonra hikayeyle ilgili birçok sorumuz var. Onları cevaplayacağız. Evet, bu arada hikayemiz kitabınızdan özetlenerek alınmış olan bir hikaye. Kitabınızdaki harika çocuk hikayesi Orhan Kemal'in hikayesi. Matbaacı abi mi aradınız? Evet. Az evvel kağıt kesmeye gitti, gelecek. Yanındaki boş bir tahta sandığı ters çevirip ikram etti. Buyurun oturun. Öyle tatlı bakıyordu ki oturdum. Ekmeğini bölerek uzattı. Aç olmadığımı söyledim. Yoksa ellerim kirli diye mi? Yok canım. Bizim işte temiz kalınmıyor ki. Tamir atölyelerinden birinde çıraklık ettiğini sanarak sordum. Ne iş görüyorsun? Torna tesviye. Okulu bıraktın. Sever miydin okulu? İçini çekti. Hem de nasıl? Ne olmak isterdin? Kaptan, büyük denizlerde, dalgalı korkunç denizlerde dolaşmak, Avrupa'ya, Amerika'ya gitmek, Üstüva'yı geçerken vapurda eğlence gırla gidermiş. Doğru mu? Doğru. Makine yağlarıyla kirlenmiş mendilini çıkarırken gözlerim tulumun cebindeki cam misketlere ilişti. O da bunun farkındaydı. Çıkardı, avucunda şıkırtatarak ne yapalım dedi. İş, iş, iş. Bunalıyor insan. Paydoslarda Ateş Ali ile oynuyoruz. Evet, bu arada şuradaki kahramanlara da dikkat ediyorsunuz sevgili gençler. Bakın bu zamana kadar bir çocuk, bir de Ateş Ali'den bahsettik. Bir de bu hikayeyi bize anlatan anlatıcımız var. Ateş Ali kim? Alt kattaki bisküvi yapım evinde çalışıyor. Bizim mahalleli. Her sabah işe birlikte geliriz. Benim annem yok, onun babası. Maça, sinemaya falan beraber gideriz. Dereden tepeden uzun uzun konuştuk. Bu arada her gün sabah, evet buraya atlıyorum arkadaşlar. Burada bir özetleme yapılmış. Peki ne olacak bunun sonu? Ne gibi amca? Amca? Ha, benim boyum hep böyle kısa mı kalacak? Niçin büyümüyor bu? Niçin büyümüyor mu? Annem ölmeden evvel duvara kurşun kalemle çizmiştim. Ölçüyorum. Herhalde hikayeyle ilgili aklınızda bir intiba oluşmuştur. Tamamını okuyarak da sizi sıkmayalım. Şimdi sayfamı şöyle kenara alıyorum. Bununla ilgili sorular var. Bu soruların bir kısmını ben tabii sizin için cevapladım. Biliyorsunuz yazım kötü. Özellikle uzun olacak yerleri evvelinden cevapladım. Önce olay arkadaşlar. Hikayeyi okuduk zaten. Olay neydi? Anlatıcının matbaaya gelmesi, küçük bir çocukla tanışması, aralarında geçen konuşmalar, çocuğun tekrar işe koyulması. Bu hikayedeki temel olayımızdı, olay örgümüzdü. Peki hikaye hangi zaman aralığında geçmiş? Anlatıcı iş anına geldi. Ardından usta küçük işçiyi tekrar yanına çağırdı. İşte bu aralıkta geçen zaman aralığı arkadaşlar bizim hikayemizin zamanını oluşturmaktaydı. Hani hikayede özellikle sabah, akşam veya herhangi bir saat aralığı verilmediği için böyle bir zaman aralığından bahsetmek durumundayım.
Şimdi de mekanla devam edelim. Mekan matbaanın önü. Evet, kısa yerleri ben yazayım ki arkadaşlar yazımın kötü olduğunu çok anlamayın. Matbaanın önü bizim mekanımız. Kişi dediğimizde şimdi kitabınızdan aldık dedik ya hikayeyi. Aslında burada çocuk diye geçen Ayhan'dır. Siz buna sadece buradaki hikayeye bakarak çocuk demiş olsaydınız da bu doğru cevap olacaktı. Ardından Ateş Ali diye bir kahramanımız vardı. Ayhan'ın arkadaşı ve yine anlatıcımız vardı. Bunlar 3 tane kahramanımızdır diyebiliriz. Peki temamız nedir? Arkadaşlar çocuk okulu bırakmış, çalışmak zorunda kalmış. Yani bunlar aslında bir hayat mücadelesinin de göstergesi. Temamız hayat mücadelesi olacaktır. Tabi buraya yine hikayeyle ilgili başka temalar yazmışsanız da öğretmenleriniz doğru kabul edecektir. Temel çatışmamız nedir peki? Temel çatışmamız Ayhan'ın okumak istemesi ama hayat şartlarından dolayı mecburen çalışmak zorunda kalması. Bu birinci çatışmamızdı. Ayhan'la muhabbet eden adamın da ona yardım etmek istemesi ama elinden bir şeyin gelmemesi, bu da ikinci çatışmamız olarak değerlendirilebilir. Bakış açısı arkadaşlar, burada anlatıcı olayın kahramanlarından bir tanesi olduğu için kahraman bakış açısı vardır. Evet, şöyle yazalım. Kişiler karakter mi, tip mi? Kişilerimiz karakter olarak karşımıza çıkmış. Hikayedeki anlatım teknikleri sorulmuş arkadaşlar. Hikayede bir kere diyaloglar vardı, görmüşsünüzdür. Ayhan'la anlatıcı sürekli zaten bir konuşma halindeydi. Bunun dışında ben bir yerde de bir özetlemeye denk geldim. Şimdi nerede olduğunu size göstereceğim. Şöyle ilk sayfamı tekrar yavaşça koyuyorum. Arkadaşlar şurada gördüğünüz yerler diyalog olduğunun göstergesiydi. Şurada bakın iki işaret koydum. Burada olay hızlandırılmıştır. Olayın hızlandırılıp ilerletildiği yerler bizim için özetlemedir. Burada diyalog ve özetleme vardır demeli idiniz. İkinci sorumuza devam edelim. Cumhuriyet döneminde yazılan hikayeleri yazılma yıllarına göre gruplayınız. Önce arkadaşlar Cumhuriyet'in ilan edildiği tarih olan 1923 yılıyla 1940 yılı arasında bir bölüm oluşmuş. Ardından 1940-1960 yılları arası, sonra 1960 ve 1980, şuraya 1980 ve sonrası da yazayım ama şu kısmı yazmamış olsanız da herhangi bir şey kaybetmeyecektiniz. Ama 23-40, 40-60, 60-80 arasını yazmak durumundaydınız. Tabi arkadaşlar hikayenin bu şekilde yazılma dönemlerine ayrılması, bunlar edebiyat tarihçilerinin bir şekilde yaptığı tasniflerdir. Her biri bazı sosyal ve edebi hareketlenmeler üzerine ayrıştırılmış olan dönemlerdir.
Sadece şuradan örnek verelim. Mesela 1923 yılında Cumhuriyet ilan edilmiş. 1938 yılında biliyorsunuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk vefat eder. Bakın 1940'a kadar olan dönem işte bu aralığın anlatıldığı dönemdir. Yani bunun gibi olaylar vesilesiyle edebiyat bu şekilde dönemlere ayrılmakta. Şimdi de gelelim ikinci sorunun B maddesine. Cumhuriyet döneminde yazılan hikayelerin genel özelliklerini maddeler halinde yazınız. Uzun süreceği için ben yine öncesinden hazırlığımı yaptım. Hemen başlayalım. Yazarlar gözleme dayalı gerçekçiliğe yönelmişlerdir Cumhuriyet dönemi hikayelerinde. Yani realizm akımından etkilenmişlerdir. Hikaye bağımsız bir tür haline gelmiştir bu dönemde. Zaten Milli Edebiyat döneminden itibaren özellikle Ömer Seyfettin'le hikaye bağımsız bir tür haline gelmeye başlıyordu. Cumhuriyet döneminde de büyük önem kazanmıştır. Cumhuriyet döneminin özellikle ilk yıllarında yani 1923-40 arasında olay hikayeleri ağırlıktadır ama durum hikayelerine de yer verilmiştir. Ayrıca Cumhuriyet dönemiyle beraber ki Milli Edebiyat'ta da zaten bu yönelim var ama Cumhuriyet'te daha da artmıştır. Anadolu'ya ve Anadolu insanının yaşamına ağırlık verilmiştir. Ben buraya sadece önemli 5 maddeyi almaya çalıştım. Tabii siz bunun dışında bir 5 madde yazdıysanız da onlar da doğru olacaktır. Şimdi gelelim doğru yanlış sorumuza. Edebiyat toplum sorununu dile getirebilir. Bunu yaparken toplumsal değişime etkide bulunabilir. Arkadaşlar edebiyat toplumdan etkilenir, toplumu etkiler. Tabii ki doğru bir ifade olmalıydı burası. Şuraya güzel bir D yapalım. Cebinde bir ayna ile gezen yazar romantizm akımından etkilenmiştir. Romantizm bir diğer adıyla coşumculuk demek, duygusallık vardır bunun içerisinde. Cebinde bir ayna ile gezen yazar ise gerçeği olduğu gibi yansıtır. Ayna ne yapar arkadaşlar? Gerçeği olduğu gibi yansıtmaktadır. Peki gerçeğin olduğu gibi yansıtıldığı edebi akım hangisidir? Romantizm değil. Şuraya yazalım. Realizm olmalıydı. Yani bu ifade yanlış bir ifade. Fransa'da realist yöntemi benimseyen şiir akımına verilen addır. Bir kere şiir akımı demiş, yani birinci mihenk noktamızı vermiş bize. Bu akım Fransa'da ortaya çıkmıştır. Kurucusu Gautier'dir. Bu da önemli bir bilgiydi. 1850'den sonra pozitivizmin etkisiyle gelişen akım şiire de yansımış. Aşırı duygusal, kişisel ve içe dönük romantik şiire tepki olarak doğmuş. Burası da önemlidir. Tanımlanan edebi akım Parnasizm'dir demiş. Tabii ki arkadaşlar burada verilen bilgilerin tamamı Parnasizm akımına aittir. Sebk-i Hindi, mahalleşme, Türkiye basit gibi akımlar Türk edebiyatında gelişen edebi akımlardır. Şimdi aslında bu soruyu ufak bir düzeltmem lazım. Şuraya Batı etkisinde gelişen, Türk edebiyatında gelişen edebi akımlardır demeliyim.
Bu şartlarda arkadaşlar burası yanlış olacaktır. Sebk-i Hindi, mahalleşme ve Türkiye basiti biz nerede görmekteyiz? Divan edebiyatındaki yönelimler olarak görmekteyiz. Evet, bunlar da Türk edebiyatındadır ama burada edebi akımlar dediği için daha çok neyi anlamalıydık? İşte klasizm, realizm, naturalizm, parnasizm gibi akımları anlamalıydık. Onun için burası yanlış bir ifadedir. Simgecilik anlamına gelen sembolizm akımının edebiyatımızdaki en önemli temsilcisi Ahmet Haşim'dir. Doğru bir ifade. İlk temsilcisi Cenap Şahabettin. Onu da şuraya yazalım. Cenap Şehabettin. Evet. En önemli temsilcisi ise Ahmet Haşim'dir. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz bir boşluk doldurma sorusu. Kolay bir boşluk doldurma sorusu. Realizmin romanda yaptığını şiirde yapmıştır. Bu iki akım romantizme karşı çıkmıştır. Yani bana realizmin şiirdeki karşılığını sormakta. Zaten bir önceki soruda da arkadaşlar bunu yapmıştık. Doğru yanlış sorusunda buraya parnasizm yazmanız gerekmekteydi. Tekniğinde kahramanın kafasından geçenler düzensiz bir şekilde çağrışımlarla, zıplamalarla farklı yönlere gider. Bu teknik bilinç akışı tekniğidir. Anlatılanlar bilinç akışı tekniğiyle birebir uymakta. Batılı tarzda ilk örnekleri edebiyatımızda Tanzimat döneminden itibaren verilmeye başlanmıştır. Yani bu soruya burada hikaye yazsanız da olur, roman yazsanız da, tiyatro yazsanız da olur. Ama kapsam hikayeyle ilgili olduğu için ben buraya hikaye yazacağım. Evet, siz de umarım hikaye yazmışsınızdır. Çehov tarzı hikayeye ne denir arkadaşlar? Durum hikayesi adı da verilir. Tamam, soru şimdi gelsin. Bu sorunun cevabını da lütfen yorumlara yapın. Peki Çehov tarzı hikayenin edebiyatımızda iki önemli temsilcisi var. Kimdir bunlar? Yorumlara bekliyorum. Evet, şimdi serim, düğüm, çözüm bölümlerine sahiptir. Buraya kadar her şey güzel. Devamında olay örgüsü hikayenin en önemli yapı unsurudur. Öğretmenlerimiz size burada aslında sorunun cevabını da vermişler. Sanırım pandemi etkisi. Evet, şuraya hikaye yazıyorum arkadaşlar. Hikaye, serim, düğüm ve çözüm bölümlerine sahiptir. Evet, şimdi şu eşleştirme sorularına gelelim. Bundan sonraki iki sorumuz eşleştirme sorusu olacak. Hemen şuradan başlayalım. Gerçekçilik. Burada gerçekçilikle neyi eşleştirebilirim? Tabii ki realizmi eşleştirebilirim. Doğalcılık naturalizmdir. Bunun başına da C yazalım. Gerçeküstücülük sürrealizmdir. A yazıyorum. Simgecilik sembolizm. D yazalım buraya. Coşumculuk romantizmdir. Burası da B. İzlenimcilik burada dışarıda kalması gerekiyordu.
Evet, şimdi 6. sorudayız arkadaşlar. Bu da bir eşleştirme sorusu. Sanırım kitabınızdan alınmış olan bir eşleştirme sorusu bu da. Yine bakın ben bu taraftan başlayarak yapıyorum ki işimi kolaylaştırıyorum. Burada Boccaccio demiş. Boccaccio buradan hangisiyle uyum göstermekte? Şöyle bir inelim. Boccaccio İtalyan edebiyatı. Nereden hatırlıyorsunuz Boccaccio'yu? Dünya edebiyatındaki ilk hikayenin, Decameron hikayelerinin yazarı olduğu için hatırlıyorsunuz. Doğal olarak arkadaşlar 1'e H yazmak durumundaydık. Ardından Orhan Kemal demiş arkadaşlar. Orhan Kemal ile ilgili burada bir ekmek kavgası hikayem var. Bunu yazabilirim. Orhan Kemal ekmek kavgası. Şimdi kişi demiş burada. Kişiyle ilgili karakter kavramı uyumlu. Buraya da Y, yumuşak G, H de neyse. Evet, Saik Faik Abasıyanık arkadaşlar. Buradan neyle ilişkilidir? Tüneldeki çocuk onun hikayesi. Evet, buraya da C yazalım. Ardından durum hikayesi sorulmuş. Durum hikayesi bir diğer adı kesit hikayesidir. Buraya da D yazıyorum. Şimdi Reşat Nuri Güntekin'le ilgili bir kavram bulalım. Buradan şöyle bir arıyorum. Evet, şurada ED. Evet, olağan işler. Şimdi gözüme takıldı. Onun hikayesidir olağan işler. Buraya da E yazmalıyım. Şimdi öyküye bakalım. Öykü direkt gözüme çarptı. Şurada hikaye var. Öykü ve hikaye. Sonra ne gelmiş arkadaşlar? Bahattin Özkişi gelmiş. O da neyle ilgili? Evet, şurada milli dini duyarlılıkla ilgilidir Bahattin Özkişi. Anton Çehov ise o da Rus edebiyatı sanatçısıdır. Buraya da G yazdım. Son olarak bir anlatım tekniği sorulmuş bana. Evet, şurada özetleme bir anlatım tekniğidir. Hani hikayemizde de vardı ya, oradan da hatırlarsınız. Buraya da F dedim. Evet, gördüğünüz gibi kolay bir soru. Tabii kitapta olması da bu sorunun sizin için çok büyük bir avantaj olmuş. Şimdi gelelim arkadaşlar noktalama işaretlerine. Akdeniz açıklarında kaçak göçmen taşıyan, bu arada şu sorunun başına 7 yazayım, sıralamayı karıştırmışım. Akdeniz açıklarında kaçak göçmen taşıyan bir gemi battı. Arkadaşlar yani gördüğünüz üzere bir soru cümlesi değil, ünlem cümlesi değil, cümle bitmiş, yüklemim var burada, nokta kullanıyorum. Gemideki göçmenleri kurtaran Maltalı bir denizci devamında göçmenleri bulduğumuzda hepsi susuzluktan ölmek üzereydi dedi. Yani buraya virgül kullanmak zorundayım. Başka herhangi bir şey kullanamam buraya. Yani 2 nokta üstte kullanmamı ya da noktalı virgül kullanmamı gerektiren bir durum söz konusu değil. Olayı Avrupa'nın utancı başlığıyla kapak konusu yapan İngiliz Independent gazetesi bu 27 göçmenin, şimdi burada yine küçük harfle başladığı için buraya da virgül kullanmak durumundayım. Yine noktalı virgül kullanmamı gerektiren herhangi bir durum olmadığı için.
Çünkü aynı bölgede son 5 gün içinde 4 ayrı teknenin batması sonucu toplam 120 Afrikalının öldüğünü bildirdi. Buraya da yine nokta kullanıyorum. Evet, şurada dediden sonra da arkadaşlar nokta kullanmam gerekirdi. Çünkü cümle bitmiş. Yani gördüğünüz gibi noktayla virgülle işi halledebilirdik. Yapmışsınızdır yani, bu gerçekten kolay bir noktalama işaretleri sorusuydu. Evet, şimdi 7 değil tabii ki bu. Bu 8. soru. Şurası da 9. soru olacak. Evet, birinciyle başlayalım hadi. Yine çocukça hareketler sergiliyordu. Sanırım ben buraya doğrusunu yazmışım arkadaşlar. Burasının çocukça olduğunu düşünün siz. Burada çocukça yazmış olsaydım eğer ünsüz benzeşmesi kuralına da aykırılık olacaktı. Doğrusunu yine kendim yazayım. Zaten soruyu hazırlarken de doğrusunu yazmışım. Çocukçayı buraya yazmak durumundayız. 1995'teki olay hala hafızalarda. Bakın 5 Ş ile bitiyor. Ş'den sonra D gelmez, T gelir. O zaman doğrusu nedir? 1995 T2 olmalı. Geç gelerek yine yaptı yapacağını, P'den sonra D gelmez, ne gelecektir? T gelecektir. Burada da ünsüz benzeşmesi kuralına aykırılık yapılmış. Okul sözlük alımı için TDK'na başvurmuş. Evet, böyle okuyunca da biraz garip oldu değil mi? Yani şöyle aslında açılımına göre ek getirilmiş. Türk Dil Kurumu'na başvurmuş. Ama bu tarz kısaltmalarda kısaltmanın okunuşuna göre eki getirmemiz gerekir. Yani T, D, K, Y başvurmuş şeklinde düzeltmeliydiniz. Bakın K, T, D, K, Y demiyorum. Türkçe'de K diye bir harf yoktur. K diye bir harf vardır. Bunu da unutmayın. Bu çok önemli bir bilgi. Niye biliyor musunuz? En son TYT'de yazım kurallarında soruldu arkadaşlar bu. İstiklal Marşı 12 Mart 1921'de kabul edildi derken normalde ay isimleri küçük harfle yazılır. Ama eğer belli bir tarih bildiriliyorsa ay isimleri büyük harfle yazılmak zorunda. İşte buraya Mart'ın M'sini büyük yazmak zorundayım. Evet, geldik son soruya. Açık söylüyorum, zor bir cümlenin öğeleri sorusu. Bakalım neler yaptınız hep beraber göreceğiz. Yazınsal türlerin birbirine benzeyen ve birbirinden ayrılan yönlerini belirlemek zordur. Şimdi sevgili gençler, bu bir isim cümlesi. Önce yüklemimi buluyorum. Bakın burası benim yüklemim. Şimdi yükleme soruyorum. Zor olan ne? Zor olan yazınsal türlerin birbirine benzeyen ve birbirinden ayrılan yönlerini belirlemek. Ve eğer zor olan şu kısımsa arkadaşlar ya da yükleme sorulan ne sorusunun cevabı buraysa o zaman burası benim öznem olmak zorunda. Yani özne ve yüklemden oluşmakta imiş.
Toprak bu aylarda baş döndürücü kokular yayar. Yayar yine yüklemim. Peki bu yayma işini ne yapar? Toprak yapar. Farkındaysanız önce yüklem sonra özneyi buluyorum. Ardından ne zaman yayar diyelim? Bu aylarda yayar. Bu da zarf tümleci olacaktı. Peki ne yayar? Baş döndürücü kokular yayar. Burası da benim nesnem olacaktı. Bakın hem özneyi hem nesneyi ne sorusuyla buldum. Ama ben ne yapıyorum? İşi yapana özne diyorum, işten etkilenene nesne diyorum. Ozan düşünceyi duygu haline dönüştürünceye kadar yoğurur. Evet, yoğurur yine yüklem olarak alıyorum. Yoğurma işini kim yapar? Ozan, burası benim öznem. Ozan neyi yoğurur? Düşünceyi yoğurur. Burası da nesne. Peki ne zamana kadar yoğurur? Duygu haline dönüşünceye kadar. Bu da zarf tümleci olmalıydı. Toprak harıl harıl çalışan bir kimyacıdır. Harıl harıl çalışan bir kimyacıdır. Yüklem bu bir kelime grubudur. Harıl harıl çalışan bir kimyacı olan ne? O da toprak. Burası da benim öznem olmalı. Her yazı ya da yazınsal yaratı insanoğlunun düşünce ve duygu evrenini zenginleştirir. Zenginleştirir yüklem. Bu işi yapan ne? Her yazı ya da yazınsal yaratı. İşte burada benim öznem. Peki neyi zenginleştirir? İnsanoğlunun düşünce ve duygu evrenini zenginleştirir. Burası da benim nesnem olacaktı. Evet, yani şu kısımla ilgili bir şey söyleyemeyeceğim. Bu kısım <laughs> gerçekten zordu ama diğer kısımlar gerçekten çok kolaydı. Umarım istediğiniz puanı almışsınızdır sevgili gençler. Evet, şuraya yine kanalımızı yazalım. Semih Hoca'nın Edebiyat Okulu. Evet, buraya abone olmayı unutmuyoruz. Eğer videoyu beğendiysek beğen butonuna basıyoruz. Emeğe sahip çıkalım sevgili arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.